Merhabalar, mitinge nereden katılıyorsunuz?
Mezitli.
Peki AK Parti icraatlarından memnun musunuz?
Evet. Ve kıymetinin bilinmediğini düşünüyoruz diğer insanlar tarafından. Yeterince yani değer görmediğini düşünüyoruz.
Peki Sayın Davutoğlu'nu neden bu kadar çok destekliyorsunuz?
Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın emaneti olduğu için. Onun yolundan yürüdüğü için.
Peki teşekkür ederiz. Merhabalar, mitinge nereden katılıyorsunuz?
Mezitli'den.
AK Parti icraatlarından memnun musunuz?
Memnunum. Eski Türkiye ile yeni Türkiye'nin farkını yaşamda, sağlıkta, okullarda, yatırımlarda gördüğüm için çok memnunum. Hizmetlerin daha devam etmesi için AK Parti'ye destek vermeyi, AK Parti ile 2023 Türkiye'sinin daha güçlü olması için elimden gelen desteği vermek için bir mücadele içerisindeyim ben ve ailem.
Peki Sayın Davutoğlu'nu neden bu kadar çok destekliyorsunuz?
Sayın Davutoğlu'nun en büyük destekçilerinden, desteklememin en büyük sebeplerinden bir tanesi fakirin fukaranın, garip kurabanın, mazlumun sesi olması, Türkiye'nin politikasını dünyaya, dış dünyaya çok iyi anlatması, Türkiye'nin ufkunun dar bir ufuk olmadığını, Türkiye'nin 1,5 milyar Müslümanla beraber bir bütün olduğunu, kendi içinden duygularını yansıttığı için Sayın hocamızı, Sayın Ahmet Davutoğlu'nu çok beğeniyoruz, çok destekliyoruz. Allah yolunu açık etsin diyoruz.
Peki teşekkür ederim.